Şekildeki sistemde P yükünü on iki R yükseltebilmek için L makarasını da on iki R yükseltmek ve bu sırada şekildeki konumu alan L makarasının her iki ucundaki on iki R'lik ip azalma miktarının toplamı kadarlık ip miktarını F kuvveti ile çekmek gerekir. Dolayısıyla yarıçapı R, çevresi iki pi çarpı R eşittir iki çarpı üç çarpı R eşittir altı R olan sabit K makarası çekilen on iki R artı on iki R eşittir yirmi dört R'lik ip miktarının etkisiyle yirmi dört R eşittir altı R çarpı N, N eşittir dört kez okla gösterilen yönde döner.